Şimdi bugün sosyal medyada dolaşan bir soru var. O soruya burada cevap vereceğiz. Şimdi soru şu. Fatih Sultan Mehmet tarikatları kapatmış mıdır? Şimdi birçoğunuz diyecek ki bu yani bir deli saçması. Koskoca Fatih Sultan Mehmet tarikatları kapatır mı ya? Onun vesilesiyle fetholunmuş bir İstanbul var. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifine mazhar olmuş. لَتُفْتَحَنَّ الْقُنْسْطَنْتِنِيَّ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا فَلَنِعْمَ الْجَيْشِ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Efendimiz buyuruyor ki Konstantiniye, o günkü adı yani İstanbul, mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan. Onu fetheden asker ne güzel asker. Buyurduğu hadis-i şerifine mazhar olan kişi Sultan Fatih'tir. Ve bugün baktığım zaman çok saçma saçma yorumlar gördüm. Fatih Sultan Mehmet'in İslam'a onca hizmet eden kişinin tarikatları kapattığı iddiasında bulunuyorlar. Şimdi bu konuyu açıklık getireceğiz. Fatih Sultan Mehmet'in döneminde hurufiler vardı. Hurufilik diye bir tarikat vardı. Şimdi tarikatları kapattı diyoruz ya. Şimdi öncelikle bu hurufiliğin ne olduğunu anlamamız lazım. Fatih Sultan Mehmet devrinden önce Fazullah-ı Hurufi isminde bir adam bir tarikat kuruyor. Hurufiliğin kurucusu. Fadallah diye de Türkçeleştirdiğimiz zaman Fazullah. Bu adam öyle bir adam ki dünyayı üç devire ayırıyor. Diyor ki birinci devir diyor nübüvvet devri diyor. Hazreti Adem'den Peygamber Efendimiz'e kadar olan devir nübüvvet devridir diyor. İkinci devirde imamet devridir diyor. Hazreti Ali ile başlayan devirdir diyor. Üçüncü devir ise diyor benim devrimdir diyor bu adam. Ve kendisini ilah yerine koyuyor. Kendisine tanrılık atfediyor. Müslümanların diyor beklediği Mehdi benim diyor bu adam. Hristiyanların beklediği İsa Mesih benim diyor. Sonra e, kendisi diyor ki namazı kaldırdım diyor. Böyle bir adam. Öyle kibirli bir adam ki. Yani düşün kendisini Tanrı yerine koymuş. Hurufilik ebced hesabı diye bir şey var. Mesela diyelim bir e, Samet ismi var değil mi? Ebced hesabı nasıl? Kısaca onu tarif edeceğim. Şimdi Samet isminde sat harfi var, mim var, dal var. Şimdi sat harfinin karşılığında bir sayı geliyor. Mim harfinde bir sayı geliyor. Dal harfinde bir sayı geliyor. O sayılarla işte bir takım e, bazı hesaplar yapılıyor. Bazı yorumlar katılıyor. O sayı hesabı deniliyor. Bu hurufilik de bunun gibi, bunun daha da üzerinde kendince bu adam bir takım şeyler çıkartıyor. İşte Arap harflerinde yirmi sekiz harf var.
Fars alfabesinde otuz iki harf var. Farslı bir adamdır. Farsçayı daha çok ele alıyor. Bir de kendisinin ismi Fazlullah dedik ya, Arapça yazışında fa, Fadallah, Fadıl yani e, F harfi var, e, Dat harfi var, Lam harfi var. Şimdi bu adamın çizdiği bir resim var, bir insan e, silüeti gibi. Şimdi oraya işte F harfine ben biraz kalemle çizmeye çalıştım da artık internetten e, siz daha iyi bak resmini görseniz daha iyi anlayacaksınız. Yani diyor ki bu adam bir yüz resmi var e, ama yüze o har- kendinin isminin harfleriyle F harfini koymuş, Dat harfini koymuş, Lam harfini koymuş. Diğerini de ters e, tersten yazarak koymuş. Yani onları öyle bir yazmış ki çizdiği zaman o harflerle işte bir göz silüeti çıkıyor, işte ağzı, işte burnu falan bu şekilde. Yani demek istiyor ki verdiği mesaj şu: e, benim ismim insanın suratında benim ismimin harfleri vardır. O çizgileri vardır. Yani ben herkesin yüzündeyim. Haşa ben işte kendisini bu şekilde Tanrı olarak atfediyor. Şimdi bu tarikat dedik. Şimdi bunun İslam dininin hiçbir alakası yok. Bu hurufiliğin ve bunun peşine gidenler var mı? Olmaz olur mu? Var tabii. İşte Fatih Sultan Mehmet döneminde de İstanbul'da da bu hurufiler var. O adamın peşinden giden, e, o adam tarikatı devam etmiş. Fatih döneminde de ve bunlar sarayın çok kritik yerlerinde görev almışlar. Hani paralel bir yapı kurmak değil de e, çok kritik mecralarda sultanın e, görev verdiği is- isimler var. O isimlerin, adamın itikadı hurufilik. Adam o itikada sahip. Ve bunlar kendi inançlarını anlatarak Fatih Sultan Mehmet'i etkiler gibi olmuşlar. Şimdi diyeceksin ki Fatih Sultan Mehmet neden etkilendi? Fatih Sultan Mehmet öyle bir adam ki her şeye merak salardı. Hani bunun gerek İslami veya Batı ilmi olsun, Fatih Sultan Mehmet'in her şeye merakı vardı. Her şeyi araştırırdı. Yani günümüzde Fatih Sultan Mehmet gibi belki onun gibi bir adam dünyaya daha gelmedi. Öyle zeki bir adam ki İstanbul'u fethetmeden önce Konstantiniye'yi öyle bir araştırıyor ki sadece nasıl fethedeceğim diye işte surların büyüklüğünü, kalınlığını hesaplamıyor. Surların içinde yaşayan insanların inançlarını da araştırıyor. Öyle bir adam. Hangi inanca sahipler? Onların dillerini biliyor, dinlerini biliyor. Her şeyini, kültürlerini, örf ve adetlerini, düşmanını öyle iyi tanıyor ki ona göre hamle yapıyor. Çok meraklı bir insan. Çok da zeki. yedi tane dil biliyor kendisi Fatih Sultan Mehmet. Bu saraydaki o e, kritik mecralarda, görevlerde olan adam, adamların bakmışlar ki işte Sadrazam, e, Şeyhülislam, sultanın onların etkisinde kalır gibi olduğunu fark etmişler. Ondan sonra ulema fetvasıyla Fahreddin Acemi, o devrin alimlerinden, onun fetvasıyla kim varsa o hurufile mensup olan, Hepsini topluyorlar, götürüyorlar Edirne'ye. Kimin emriyle? Fatih Sultan Mehmet'in Sadrazam Mahmut Paşa'nın emriyle Edirne'de bu hurufiliğe mensup kim varsa hepsi yakarak öldürülüyor. Konu Fatih Sultan Mehmet tarikatları kapattı mıydı? Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in kapatma emrini verdiği bu cemiyet, tarikat demeyelim, hurufilikti. Hurufiliğe mensup hepsi öldürüldü. O onların tekkesi mi artık e, bulun ikamet ettikleri o mecralarında hepsi kapatıldı. Şimdi İslam'la hiçbir alakası olmayan bir oluşumdan bahsettik, hurufilik. Şimdi Fatih Sultan Mehmet bu oluşuma engel olduğu için, bunların önünü kestiği için, e, kapattığı için şu anda sosyal medyada tarihini bilmeyen cahil kimseler, çünkü bilseler böyle yapmazlar. Bunu alıp işin aslı aslarını araştırmadan işte Fatih Sultan Mehmet tarikatları kapattı demek istiyor ki yani Fatih Sultan Mehmet işte bir bildiği vardır. İşte biz de bu zamanda o kapattıysa biz de kapatalım günümüzde. Bütün tarikatları bak Fatih Sultan Mehmet kapatmış tarikatları, biz de kapatalım. Buradan bunu çıkartıyorlar. Halbuki Fatih'in kapatma emrini verdiği hurufilik, zaten hurufiliğin kurucusu olan kişinin kendisini Allah olduğunu iddia eden bir kimse. Okuduğumuz ayette Bakara suresinin yüz kırk birinci ayeti. Estaizu billah. Tilke ümmetun kad halet leha ma kesebet ve leküm ma kesebtum ve la tuseluna amma kanu ya'melun. Sadakallahul azim. Rabbimiz buyuruyor ki ayet-i kerimesinde, onlar bir ümmetti, gelip geçti. Onların kazandıkları kendilerinin, sizin kazandıklarınız sizindir. Siz onların yaptıklarından sorguya çekilecek değilsiniz. İşte bu ayet çok güzel bir cevap. Bu videoyu eğer izlerlerse Bakara suresinin yüz kırk birinci ayeti onlara çok güzel bir cevap niteliğindedir. Mutlaka bu ayet-i kerimeyi okuyup araştırsınlar. Şimdi onlar bir ümmetti, gelip geçti. Ne zaman yaşadı? bin dört yüzlü yıllarda yaşadı. Şu anda yaşıyor mu Fatih Sultan Mehmet? Vefat etti. Devamında onların kazandıkları kendilerinin. Ne hayır işlemişse, ne sevap işlemişse kendisinin. Fatih Sultan Mehmet'in işlediği sevabın bize de yazılıyor mu? Yazılmıyor. Onun sevabı ona ait. Onların kazandıkları kendilerinin. Sizin kazandıklarınız sizindir. Biz kendimize bakalım. Bizim yapacaklarımız, sevapları bize kendimize ait. En sonunda da ayet-i kerimenin siz onların yaptıklarından sorguya çekilecek değilsiniz. En sonu tam net. Daha, daha açık ne olabilir yani? Onların, siz onların yaptıklarından sorguya çekilecek değilsiniz. Velev ki hani kapatmadığını biliyoruz. Bundan eminiz. Velev ki kapattı. O onun amel defterine yazılıyor. Allah buyuruyor ki yani size yazılan bir şey yok. Onun sevabı ona ait, onun günahı da ona ait. Profesör Doktor Halil İnalcık Hoca var. Ben şimdi Bu videoyu izliyorlarsa size Halil İnalcık Hoca'dan kaynak göstereceğim. Fatih Sultan Mehmet'in tarikatları kapatmadığına dair. Halil İnalcık Hoca'nın kitabını söylüyorum hemen. Kaynak e, net bir şekilde belli olsun. Osmanlı İmparatorluğu Klasik Çağ adlı kitabın sayfa yüz dört. Diyor ki Osmanlı'da her sultanın bir şeyhi vardı. Bu şeyh tarikatlardan birinin şeyhi olan mürşit sıfatıyla sultanın manevi rehberi sayılırdı. Neymiş? Sultanın manevi rehberiymiş. Bu şeyhlerin hepsi birer tarikat şeyhidir. Çoğunlukla sultana danışmanlık yapar ve yol gösterirlerdi. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in tarikatları kapattığını iddia eden o şahısa söylüyorum. Madem kapattıysa Fatih Sultan Mehmet, o zaman niye burada şeyhi vardı diyor, ona yol gösterirdi diyor. Devam ediyor. Osmanlı'nın kuruluşunda Şeyh Edebali ve Osman Gazi'nin ilişkisiyle başlayan bu usul Osmanlı'da son zamanlara kadar devam etmiştir. Yani son padişah Sultan Vahdettin'e kadar. Osman Gazi'den Sultan Vahdettin'e kadar otuz altı padişah boyunca her sultanın kendisine yol gösteren manevi bir rehberi vardı. Bazı Osmanlı padişahlarının Halil Hoca şeyhlerini yazmış. Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin şeyhi Vefaiye tarikatı Şeyh Edebali. Birinci Murat Melamiye tarikatı şeyhi Seyit Muhammed Hammari. Yıldırım Beyazıt Nurbahşiye tarikatı şeyhi Emir Sultan. Bursa'da kabri Emir Sultan Hazretleri'nin. Çelebi Mehmet Zeyniye tarikatı şeyhi Molla Fenari. İkinci Murat Fatih'in babası. Mevleviye tarikatı şeyhi Emir Adil Çelebi. Fatih Sultan Mehmet. Geldik şimdi tarikat kapattığı iddia edilen koskoca Sultan Fatih Sultan Mehmet'in şeyhi kimmiş? Bayramiye tarikatı şeyhi Akşemseddin. İkinci Bayezid Halvetiye tarikat şeyhi Çelebi Halife. Yavuz Sultan Selim Zeyniye tarikatı şeyhi Halimi Çelebi. Kanuni Sultan Süleyman Nakşibendiye tarikatı şeyhi Yahya Efendi. Şimdi bir de Fatih Sultan Mehmet e, devrinin tarihçilerinden tarihçi Aşık Paşazade. Bu zat e, bin dört yüz ve bin dört yüz seksen dört yıllar arasında yaşamış. Sultan Fatih döneminde yaşayan bir tarihçidir kendisi. Gerçek adı Derviş Ahmet'tir. Şimdi bu Aşık Paşazade de eserlerinde işte Fatih Sultan Mehmet'in yanına gelen işte tarikat şeyhlerinden bahseder. E, hatta kitabın ismini de vereyim, okuyanlar orada görecektir. Aşık Paşazade Tarihi. Bu kitabı okudukları zaman Fatih Sultan Mehmet'in birçok sefere çıkarken yanında bir tarikat şeyhi de götürürmüş. Sefere giderken, savaşa giderken. Hani böyle bir adamı Savaşa giderken bile yanında götürdüğü, hürmet ettiği tarikat şeyhleri olan bir insana tarikatları kapattı iddiasında bulunulması tamamen bir deli saçmasıdır.